Burada ilk önce biz bir kare yaptık. Bunu aşağı koyduk. Sonra bunu ikisini böyle koyduk. O yüzden destek olsun diye bunu aşağı koyduk bir tane çubuk. Sonra da bunu da aşağısına koyduk eşit olmak için. Buraya desteklemek için buraya bir tane çubuk koyduk. Sonra buralarda mandal yaptık. Mandalların şurasına da geçirdik çubuğu. Pipet geçirdik. Sonra da buradan lastiği geçirdik. Sonra bunları silikonladık. Bu kapağı da şey yaptık. Çektik attık. Çok çekmemiz lazım.
Niye, neden birinci oldunuz sizce?
Biz çok çok destek yaptığımız için.
Destek yaptınız, siz de konuşabilirsiniz. Neden birinci olduğunuzu düşünüyorsunuz?
Bence dayanma yaptık ve kuvvet de vardı.
Evet, burayı böyle çok kuvvetli çektiğimiz için en çok çok uzağa gitti.
Dayanıklı oldu. Çok uzağa gitti. Evet. Birinci olmanızın sebebi bunlar diyorsunuz. Peki, teşekkür ederiz.